Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben kargoları getirdim. Şu anda P T T kargoya veriyorum. Köylere gideceği için diğer kargoları tercih etmedim. Deprem bölgelerine yetmiş dokuz lira gibi bir ücret söyledi. yetmiş dokuz buçukmuş arkadaşlar. İndirim yapıyorlar. Diğerlerinki yüz beş galiba, değil mi? yüz beş arkadaşlar. Bugün Perşembe. Ben teslim ediyorum. Size ne zaman ulaşır bilemiyorum. Artık bundan sonrası sizde arkadaşlar. Benden bu kadar. Selamlar, sevgiler. Sevgiyle büyütün arkadaşlar. Her yeriniz çiçekli olsun. Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Özcan Çiçekçilik'ten hepinize selamlar, sevgiler arkadaşlar. Ben bugün kargolarınızı götürdüm. P T T'ye onları teslim ettim. Oradan kendi işlerimizi gördük. Ondan sonra da durak Özcan Çiçekçilik. Kuka'da gittim ama aynıydı. Çok renkli bir şeyler yoktu. Almadım bu sefer. Buradan alayım dedim. Bakın burada mavi orkideler. Bunlar kesin sevgililer günü bereketleridir böyle. Ay şu ne kadar güzel olmuş. Şunu bir kokayım ben. Böyle arkadaşlar. Guzmanyalar var burada. Bunların fiyatları üç yüz elli lira, etiketleri var arkadaşlar. Ve ötedeki turuncuda da dört yüz lira etiket var. Arkada barış çiçekleri var. Barış çiçeği ucuzdur herhalde ama etiket göremiyorum. Antoryumlar. Şuraya da bir tane açelya saklanmış. Ay yine çok hızlı mı çekiyorum? Her seferde uyarıyorlar. Bu sefer buradan başlayayım arkadaşlar. Daha önce sukulara bakmadığım, hem çekeceğim hem bakacağım şimdi. Kaktüsler. üç yüz liralık tablo bu arkadaşlar. Bu kaktüsler de çok pahalı oluyor. Neden bilmiyorum. Bu tablo kırk lira arkadaşlar. Ama çok güzel gelişmişler. Şu diamondlardan çok çabuk yavruladı, toprağın üstüne koydum. Hovartiyalar var. Şöyle arkadaşlar. Kaktüsler. İnşallah yine hızlı çekmiyorum. Şöyle çeşit çeşit kaktüsler var arkadaşlar. Hovartiyalar. Bu tablo otuz lira arkadaşlar. Şöyle. Bakın ne kadar güzel. Bendeki de büyüyor.
Bunlara da aynı demeye korkuyorum. Nilüfer'in dediğini de unutuyorum artık isimlerini. İnşallah ezberleyeceğim telaffuz etmeyi. Bunlar kivi galiba arkadaşlar. Kenarındaki pembelerden öyle tanıdım. Tavşan kulakları. yirmi beş liralık tablo bu arkadaşlar. Yavaş yavaş daha uyguna doğru gidiyoruz. Burada polvinatalar var. Hovartiyalar var. Böyle taş kaktüsler. Normal kaktüsü on beş lira. Arkadaşlar on beş liralık tablo. Şöyle. Bu da on beş liralık. Bu tablo on beş lira arkadaşlar. on iki buçuk lira. Bakın şöyle. Bunlar on iki buçuk. Altın fıçılar iki yüz elli tabii bunlar. Bu da son tablo on lira arkadaşlar. Bakın hepsinin daha küçüğü burada da var. Sadece boyutları küçük on lira. Az önceki gördüğümüz her cinsten burada da var arkadaşlar. Şöyle geçelim. Burada açelyalar var arkadaşlar. Her rengi var. Burada, burada bir tane fil kulağı, pembe, pink. Şöyle. Bu açelya çok güzel olmuş. Bu antoryumlarda bir sarartı var. Bunlar da ithal gül arkadaşlar. yüz seksen lira. Ama sevgililer günü diye çıkmış herhalde onlar. Bunlar da böyle. Şöyle salon çiçeklerini uzaktan göstereyim arkadaşlar. Salon çiçekleri. Yukarıda da maymun kuyrukları. iki yüz elli lira etiket görüyorum buradan arkadaşlar maymun kuyruklarında. Bu askılı büyük saksılar.
Şöyle. Bunlarda etiket göremiyorum. Ama şurada var. Şu askılı büyük saksı yüz elli lira arkadaşlar. Orada da purpuriya var, yüz lira. Bunlar büyük saksı tabii. Şurada salon güzelleri. Hemen şöyle dönüyorum. Kalanşolar yüz lira. Nergisler var arkadaşlar. Daha bizimkiler tomurcuk. Bunları açmış.
Normal zamanda da tam katı yerken hep boğazına genzine kaçırıyordu.
Böyle.
Gene genzine kaçırdı.
yüz lira. Dikenler taşları arkadaşlar. otuz beş lira. Bunlar ee, kalançolar. <laughs> yirmi beş lirada fileyalar arkadaşlar. Ama şuraya yeni kalançolar gelmiş. Şöyle. yüz yirmi lira. Çiviler. Şöyle kocaman kocaman kaktüsler arkadaşlar. Bakın nasıl. Peri yeşimin birisi üretim amacıyla kesilmiş, biçilmiş.
Ya Alzheimer olduğunu biliyorum.
Bu kısa.
O yönden demiyorum. Medenen başka bir
Mualla Hanım'a selam olsun. Onun peri yeşimi de çok güzel.
Alzheimer.
Bu da çok güzel. Ben de yeni ektim.
Ben şey yaparken İngilizce buradan alıp benzinin oraya götürüyordum.
Bilmiyorum tutar mı daha arkadaşlar. Para ağacı. Bakın küpte ne kadar güzel olmuşlar.
Şey yapıyor.
Şöyle.
Dedenin torunu olduğunu söylüyor, şey yapıyor.
Afra. Bu yeşil olan. Bende yeşil olan yok.
Bunlara selam veriyor.
E, verigato olan var.
Baston sallıyor böyle. Sen
Böyle Havartiya. Kıvırcık. Şurada bir tane güzel kaktüs var.
Sanırsam onların şeyde dükkan varmış Selamsızlarda mı?
Şöyle bir güzellik arkadaşlar.
Selamsızların orada.
Kalanş, <laughs> kalanşolar. Çok güzeller. Şu kırmızıdan bir tane alayım. Pembe. Buraya da yeni Tayland millileri gelmiş arkadaşlar. Şöyle bir dışarıda çıkayım.
Sen çek çek. Peki abla gel.
Arkadaşlar dışarı çıktım. Burada papatyalarımız var. Pembesi, gül kurusu, sarısı. Şurada da böyle klasik papatyalar var. Hercailer. Gördüğünüz gibi şöyle her zamanki gibi çuhalar. Çuhanın her rengi arkadaşlar. Yine mi hızlı gidiyorum bilmiyorum. Her sefer uyarı alıyorum. Çekerken hiç fark etmiyorum. Eve gidince videoyu bir izliyorum. Uçurmuşum, benim başım dönüyor. Karanfiller gelmiş yine arkadaşlar. Şöyle.
Hmm, şey de gelmiş. Erengüller. Ama çok soğuk, daha bir soğuk olursa giderler. Evet, dostlar gelmiş. Çok güzeller. Harikalar. Karanfiller, sümbüller, nergisler. Şöyle arkadaş. Şekerci dükkanına girmiş çocuk gibi seviniyoruz iki çiçek görünce. Renklere baksanıza. Harika. Harika, harika. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel renkler. Kamyon kamyon satmış. Çuha kalmamış burada. Bu kadar çuha kalmış. Şunun rengini görüyor musunuz? Hepsi harika. Rabbim bol kazanç versin. Evlerine gidenin de evi bahçesi gönlü şenlensin arkadaşlar. Çiçek mutluluk sebebi. En azından bizim gibi çiçek severler için öyle. Şöyle arkadaşlar. Şöyle yavaşça döneyim. Sedum palmerler bile harika gözüküyorlar. Arkadaşlar tohumları bugün gönderdim diye hemen ekmeyin. En azından Mart sonu Nisan başı gibi ekin. yirmi yirmi iki derece olması lazım ki toprağın tohumlar çatlayıp fideye dönsün. Sonra tohumlar bitmez. Ziyan olur. Ay çok güzel kokuyorlar ya. Ay mis gibi kokuyorlar. Arkadaşlar sardunya için bu yıl Özcan Çiçekçiliğe uğramanız lazım. Size üretimdekileri göstereyim. Bakın sihirbazlara. Şu pembesi. Bunlar daha bunlardan üretilecek arkadaşlar. Nadir cinsler, bir sürü yıldız, sihirbaz. Aklınıza ne geliyorsa hepsi ilkbahara cüzdanları hazırlayın. Biliyorsunuz ki Özcan Çiçekçilik'te her yerden uygun oluyor. Kendileri üretim yapıyorlar.
Yıldızların her rengi arkadaşlar. Yıldız sardunyanın her rengi. Sihirbazların her rengi. Daha tam girip çekemiyorum oraları. Pulvinatalara bakın arkadaşlar. Cennete düştüm zannediyorum kendimi. Şöyle. Her şey, her şey burada arkadaşlar. Bunlar hep yaza hazırlık. Şöyle. Burada da ekilmişler bekliyorlar. Temizlenecekler. Orada kaktüsler. Şuradan şöyle bitireyim videoyu arkadaşlar. Her nereden izliyorsanız izlediğiniz için, desteğiniz için, yorumlarınız için, çiçek arkadaşlığınız, çiçek dostluğunuz için hepinize selamlar, sevgiler arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, çiçekle kalın. Yeni videolarda buluşmak, görüşmek dileğiyle.